Tamam. Adımı geçmek zor değilmiş abi. Şu kadar bir şey. Adam adımı söktü. Onu nasıl birinci oldular? Adı da aynı. Asa düşmüş. Benim işim oluşan. Adam ikinci oldu zannettim. Adam adamı söktü götürüyor. Arkadaşlar biraz kısmış olabilirim. Amacım tavuk yakalamaksa bütün tavukları yakalayamam. Ne var? Arkadaşlar. Aç erkek ola giyme. Burada işini giyebiliyor.
Evet.
Bir kere son güncellemesinde o giymişti. O yüzden giymesin diye hemen hızlı topluyorum. O kadar hızlıyım. Kaykayla gidiyorum bir de. Pet ben tam zamanında. Adam giydi ya. Adam neredeyse onu giymiyor. Arkadaş.
Salça, çikolata, çimen, zorlu lekeleri ön işlem olmadan çıkarmanın kolay bir yolu oldu. Beyaz sabun gücü, devrede. Prozyme teknolojisi aktif. Güzel koku etkili. Ön işlem, iptal. İşte Bingo Premium deterjan. Siz de deneyin. Temizlikteki gücüne hayran kalacaksınız.
Adamları geçmek için her şeyde tam zaten bir yatarım. What?
Lan bu çok tatlıymış. Hayır ben tatlı değilim. Ben öcüyüm. Tövbe ya. Seni tatlı diyor sen de. Akıllı değilmişsin ya. Kanat dini de böyle atmış adam. Bende yok şu. Bir tek bende yok ya. Tamam efendim. İşine gitti ya. Sapık o tavuk.
Sıvı bulaşık deterjanı. Akıllı enzimle güçlendirilmiş formülüyle 4 kat hızlı ve üstelik bulaşıklarda
Sen aylaşma da tam. Sen benden kaçmayacaksın.
Daha güçlü. Bingo'yu siz de deneyin. Gücüne hayran kalacaksınız.
Ben de seni yakalayacağım. Anlaştın mı? Tavuk beni duydu lan. Oturdu tavuk. Bu saat ne de sağlam efendim diyormuş. Sort. Akıllı lan bu tavuk. Ama mal çıktı. Mal. <laughs> Yine de mal sayılıyor. Dostum geçmişim. Ne? Ya bu adamı sapık adamla oturdu adam. Senin önüme gözüm, siyalenin bebeğini. Benim bebek yok. <laughs> O da benim.
Gumball'ın muhteşem tuhaf dünyası.
Çünkü hasetten küçüğüm abi. Eskiden kilom 2090'dı. Hamak beni dayanmayın. Diğer ipi sokuldu ya. Hamak niye içinmiş? Lan ev yok oldu sonunda. Tamam yukarıya gideyim. Orada bir petrol kutusu vardı. Orada bir tutu vardı, onu aldım. Bak. Sonunda geldi mahalleye. Ne yapayım?
Bismillahirrahmanirrahim. Salak. Çimen adam.
Bu adam mı? Şimdi bunu banlayayım mı?
Seviyorum.
Görsün adam. Neyse.
Kuzenleri
Kazanmak için her şeyi yapacağım. Bak ben banlayacağım. Sonunda be. Adam oyundan çıktı. Sonunda be.
Seneyle yüzüne bak.
Hele şükür.
Tüm duvarları okudu. Sonra
Bir insan kılınacağım.
Ablam da
Ağlayacağım şimdi baba.
annesinin yanına gitti. Farklı bir
Adamı geçtim. O da canlanmadı. Yani adamda kafa yok. Kız olduğu belli değil. Neyse okula gireyim. Boklu bebelerle uğraşmış. Boklu bebe senin anın kim? Gözlük var seni demek istememiştim yani.
Nasıl?
Ne var?
Şikes
O adama çitine bak. Aslında çıkmış.
Hayatını kaybetti.
Sus lan amına sık.
Ise yaşamış. Kaç kişi yaşamış
Sana boklu pisacı ya.
Birkaç gün
Sen beni pizza ver.
kendine
Anlaşmadan seni.
çıkartmışlar ve sallamışlar.
Tanımaz kendimi.
Birbirlerine
Adam beni pizza versin için.
Kalmış hayatta
Wow, uzaya gideceğim.
Bu ne lan?
İki saat uğraşacağım. Sonunda uzaya geldik.
Okuyayım mı?
Aa.
Tamam. Peki neden fısıldıyorsun?
Nam. Beni burada ışınladı adam. Öğrenme bir söylüyorum.
İyi misiniz efendim? Aa, tabii. Nasıl bir çocuktu? Tamam. Küçük Timmy'yi en son ne zaman görmüştünüz?
Adam beni bir versene. Pizza lütfen pizza.
Ama biz onu nasıl anons edelim?
Pizza.
Gelmesini istiyorsanız ona sevdiği şarkıyı söyleyin.
Aa, adam bana pizza vermiş. Çok teşekkür ederim. Pizzacı. Nyam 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 nyam. Am nyam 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 nyam.
Çok üzgünüm hanımefendi ama sanırım minik Tina burada değil.
Boklu bebek bu oyunda. <laughs> Hank ben Hank. Burada Tom. Artık Tom'lu Hank gidiyorum. O her kızlardan hoşlanıyormuş. O boklu bebekler.
Polis merkezinde aynı soruyu tekrar edin. Eğer size ihtiyacınız olan şeyleri.
Hasreti geçmişim sonunda ya.
Kenarına daha yakın bir yere yerleştirilmek istiyorum.
Artık beni tanır mısın? Diye bu kanalına girdim. Çünkü ben malım. Biz at değiliz. Biz insan değiliz. Biz bokuz. Boklar. Çok acıyor lan. <laughs> Kendime var. Takıyorum ne var? Her yıllık bitmediler. Nedir? Ne? Nereye gidiyoruz? Birisi. Adam beni sattı ya. Çık oyundan arkadaş. Admin artık gıcık oldum. Adminden.
Ben de okuyacağım.
Kuzen yerinden çıkacağım.
Orada bak. Ben okumadım.
Aslında kuzen yeri yok. Doğru. Admin seni cici görüyorum. Attığında falan attığında. Sen niye diyorsun lan beni?
Lan değil mi? Babam kızıyor. Sen nereden çıktın küçük velet? Çıkarın. Tövbe estağfurullah.
O müzik hoşuma gitti.
Aliyettin kızı var.
Ben de.
Yok. Aliyettin kızı var. Yok. Bir.
Ben şunu yapayım da.
Ben kaka yiyorum şimdi. Baktı şuşa. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Tamam ya kardeş. İstemiyorum. Beni zorla diyor. Ama sen de kalsın. Ne var? Doydum ben para yemekten lan. Sen para mı sıçıyoruz burada? Sen ne olsun, ne olacak? Etledim gerçi. Nereden mi veriyor? Neyse abi. Burada kuzen olma yeri değil, burada arkasını gösteriyor. Ulan şey yuttum ya. Sanki köpek balığı demek. Aha bu sana gitsin. Ama aslında doğru. Hamsiyi bebek tuttum. Abo yandık ulan. Yandık. Ne diyorum lan? Arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Burası aha kuzen yeri. Lan. Adminle alakalı. Vallahi admin. <laughs> <laughs> O zaman neden kendini yasakladın? Oha. Vallahi cam kesin ya. Yine bu yüzden gıcık oluyor. Vallahi bak. Normalde bu kadar değil. Ben buna. Aa, susuz. Ben bunda mı? Aman kurtarmıştım. Ninda. Burada admini zaten o kadar Minda. Minda'yı o kadar admin. Vallahi admin lan. Vallahi Minda lan bu. Adminin kılığına giymiş bir tane çocuk var.
Arkadaşlar. Oğlum biz bunları niye izliyoruz?
Ya 6 yaşındayım. Benden büyükler var. Oha, uçuyor musun sen? Her arkadaşlar ne bileyim ya. Bu ne? Ben ne oldum? Aa, çok komik. Keşke böyle olmasaydım. Oğlum. Gerçekten beni gülüyor ya. Arkadaşlar. Lütfen ciddi bak.
Mesela.
Neredesin ya?
Oğlum ben oraya izliyorum.
Arkadaşlar.
Bro bu ne?
Arkadaşlar.
Bakın.
Hep böyle gözüküyor. Şöyle yapıyorsun ben de lütfen. Oyundan çıkacağım. Arkadaşlar bugün kurtulmasını istiyorum. Beni herkesin abone olun. Hoşçakalın.